yirmi bir yıl süren kuşatma zaferden çok kayıplar getirdi. bin altı yüz kırk beş yılında Osmanlı İmparatorluğu, Doğu Akdeniz'deki stratejik önemi nedeniyle Girit adasını fethetmek üzere harekete geçti. Girit, o dönemde Venediklilerin elindeydi ve Osmanlı gemilerine saldırılar düzenleniyordu. Osmanlı donanması adaya çıkarma yaptı ve hızlıca birçok bölgeyi ele geçirdi. Ancak adanın en büyük ve en güçlü kalesi olan Kandiye'nin kuşatması tam yirmi bir yıl sürdü. Bu Osmanlı tarihinin en uzun süren kuşatmasıydı. Kuşatma boyunca hem Osmanlı hem de Venedik büyük kayıplar verdi. Sonunda bin altı yüz altmış dokuz yılında Venedik teslim oldu ve Girit tamamen Osmanlı topraklarına katıldı. Bu zafer Osmanlı'nın denizlerdeki gücünü pekiştirdi. Fakat savaşın uzunluğu ve maliyeti ilerleyen yıllarda imparatorluk üzerinde ciddi baskılar yarattı. Girit'in fethi, zaferle biten ama sabır ve kaynak gerektiren bir Osmanlı destanıydı.